Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Cat üç yüz dokuz C R mini hidrolik ekskavatör modelini inceleyeceğiz. Model diecastmasters üretimi mini hidrolik ekskavatör modeli. Ee, bu tür makineler genelde dar alanlarda çalışmak için kullanılıyor ya da kanal açmak, peyzaj işleri, o tür işlerde kullanılıyor. Ee, modelin öne çıkan özelliklerinden bir tanesi dört tane farklı ataşmanla geliyor size. Standart kova, geniş temizleme kovası, tırnaksız, mulcher, parçalayıcı ya da bu da auger, delici. Ha. Model tipik diecastmasters özelliğinde, hani kabin içinde figürü bulunuyor. Bu figürü istersek çıkartabiliriz, figürsüz sergileyebiliriz. Ama ben şimdi onu çıkartmakla uğraşmayacağım. Ön bıçak aşağı yukarı hareket edebilir. Kendi etrafında üç yüz altmış derece dönebilir kabin. Kabin haricinde bom da belli bir açıda kabinin, yani gövdenin kendisi haricinde dönebilir. Şu şekilde. Öyle çok bir açıda dönmüyor tabi. Birazcık kısıtlı olmuş bu. Gerçek makine birazcık daha geniş bir açıda dönebilir bomu. Paletleri kauçuk ama hani çok sırıtmıyor. Hani gerçekçi gibi görünüyor. Küçük bir model, hafif bir model. Bu maksimum ulaşabildiği yükseklik. Derinliğini gösterecek olursak maksimum derinlik de bu şekilde. Minik bir model, hafif bir model. Ama iş yerine hani mini ekskavatör almak isteyenlere ben tavsiye edebilirim. Modelin kutusu teneke, metal bir kutu. Yani bu Diecast Masters'a has bir özellik. Yani benim bildiğim başka üreticiler metal tenekede modelleri paketlemiyorlar. Teneke kutu içerisinde figürün nasıl yerleştirileceğine dair bir bilgi kağıdı var. Bu da model kataloğu, hangi modellerin olduğunu size gösteriyor. Teneke kutu içine siyah köpük koruyucusu içinde geliyor model. Şimdi ben bunu şöyle açacak olursam bunun içinde geliyor. Yani oldukça dayanıklı bir şekilde gelebiliyor. Hani hasar görmesi son derece düşük. Bu yüzden Diecast Masters'ın bu özelliğini ben seviyorum açıkçası.
Kutunun üzerinde bazı gerçek makine ile ilgili resimler var. Burada makinenin teknik özellikleri yazıyor. Başka bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı? Şu küçük parçaları plastikten yapılma. Korkuluk, kamera olsa gerek. Oldukça hoş ve şirin bir model. Ben tavsiye ederim açıkçası. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benim ilk inceleme videom oldu. Tabii sesimde çatallaşma, titreme, kekeleme olabilir. Bunun için kusuruma bakmayın. Yaklaşık elli tane modelim var. Hepsini sırayla tek tek incelemeyi düşünüyorum. Yani değerli yorumlarınız benim için önemli. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.